Abiş bizi niye yaratıcı moda aldı?
Niye mi yaratıcı moda aldım? Yapı kapışması yapacağız bugün fakir.
Aha, yapı kapışması mı?
Evet, toplamda 3 tane yapı kapışması yapacağız. 3 puan alan kazanır.
Ödül ne?
Ödül de kocaman dev bir sandık.
Oo, ben dev sandıkları çok beğenirim.
Evet evet, hadi hadi yürü yürü, geç kalacağız bak. Bir dakika ya, biz niye yürüyoruz ki? Uçalım, gel gel gel.
Ha, doğru diyorsun ya.
Bu arada ortaya da şöyle bir tane siyah uzun duvar koydum.
Nerede?
Birbirimize bakmak yasak.
Tamam, ben diğer tarafını istiyorum.
Hayır hayır, sen bu tarafta oynayacaksın. Buraya hazırladık.
İyi tamam.
Bu arada arkadaşlar sizler de hepiniz hoş geldiniz.
Allah Allah.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Şimdi 3 tane yapı yapacağız fakirle beraber arkadaşlar. Ondan sonra kazanan bütün ödülü alacak. Fakir sakın bakayım deme ha.
Tamam kopya çekmek yasak.
Dur bakayım. Gözükmüyor değil mi? Bakalım şöyle. Tamam, gözükmüyor, güzel. Ve benim aynısını yaparsan eğer gerek yok fakir.
Ben de kontrol edeyim mi?
Burası siyah, öbür tarafı da siyah işte.
Tamam.
İyi hadi bakalım. O zaman ilk başta kafe evi mi yapalım? Güvenli ev mi yapalım? Yoksa araba motor falan mı yapalım?
Araba yapalım.
Tamam, o zaman arkadaşlar yarışmamız başlıyor. Sizler de bu arada arkadaşlar daha fazla yapı kapışması istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Fakir, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam o zaman bekliyorum seni.
Tamam, sen de hangi bloktan yapacağını düşün. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Heh, burada duymaz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte fakir bebeği yapı kapışmasında trolleyeceğiz. Zaten anlamışsınızdır. Bakın bu taraftan fakirin yaptığı şeyleri görebileceğiz. Ama fakir bizi göremeyecek. Ben de onun yaptığı şeylerin aynısını yapacağım. <laughs> Videoyu da beğenin ha. Vallahi hasta oldum. Dün video atamadım zaten. Kusura bakmayın. Hadi bakayım. Instagram'a da gelin bu arada. Instagram'da herkesle konuşuyoruz. Heh, geldim fakir. Hadi başlayalım artık.
Geldi mi? Tamam. Ben şimdi düşünüyorum ne yapsam. Aha buldum. Vallahi yapacağım şeyi buldum.
Tamam. O zaman 3'ten geri sayalım fakir, başlayalım.
Tamam hadi başlayalım o zaman. Blokları da aldım.
3, 2, 1, başla.
Tamam şimdi böyle yapsam. Sonra...
Oo, bayağı zormuş ya bu fakir.
Evet ya. Ama ben kazanacağım. Sen rahat olsana. Şöyle. Sonra bir tane şundan alsam. Buraya koysam.
Fakir ya, hangi blokları kullanıyorsun sen?
Sonra...
Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Mavi yün. Mavi yün. Mavi yün.
Mavi araba yapıyormuş. Oha fakir çok iyi.
Aha evet. Mavi mavi evet kesinlikle. Şöyle. Kazanamayacak onu inşallah mavi yapar.
Tamam, bunu alalım şöyle. Şunu da alalım şöyle arkadaşlar.
Şöyle.
Tamam. Şöyle yapalım.
Tamam. Sonra bundan alacağım bir tane.
Başka ne alalım? Tamam, şunun da siyah değil de beyaz alalım.
Aa buraya yanlış oldu.
Tamam, şunu da alalım arkadaşlar. Bakalım. Başka ne alabiliriz acaba ya?
Şöyle.
Fakir nasıl gidiyor senin ya?
Tamam. Neredeyse bitti. Çok az kaldı.
Neredeyse bitti mi? Oha fakir, ne ara yaptın ya?
Tabii ben profesyonelim dedim ya sana.
Vallahi bayağı profesyonelsin bence. Sen var ya çok güzel yapıyorsundur da ben de güzel yapıyorum fakir.
Aa.
Ezeceğim seni. <laughs>
Ya ipin İngilizcesi neydi ya?
Fakir aman diyeyim bak, kopya falan çekme ha. Hile sayılırsan kaybedersin.
Tamam. İpin İngilizcesi neydi?
İpin İngilizcesi string neydi ya, unuttum ben de. S ile başlıyordu.
Evet ben de şeyle başladığını hatırlıyorum da.
String string.
Ha tamam. String. Ha tamam buldum.
Tamamdır. Bunlar da böyle yapalım arkadaşlar.
Şöyle bir tane buraya koyacağım. Bir tane şöyle koyacağım.
Bence bayağı güzel oluyor ya. Bence fakirin aklına gelmez. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Tamam. Fakir nasıl gidiyor?
Şimdi efendim.
Günler nasıl geçiyor? Anlat bakalım.
Valla 10 numara gidiyor. Şimdi seni burada yenersem 11 numara olacak her şey.
11 numara bir de. Oha fakir, 11 numara ne ya?
Tabii. Göreceksin işte, seni yeneceğim burada 11 numara olacak.
Bak benim yaptığımı yaparsan vallahi diskalifiye olursun, puan kaybedersin ha, söyleyeyim.
Tamam ya, ben niye yapacağım senin yaptığını? Sen benim yaptığımı yapma.
Ya nereden göreceğim fakir, gözüküyor mu sanki? Allah Allah, baksana.
Ben de göremem ki.
Fakir duvarda bakınca ne görüyorsun? Bak bakayım duvara.
Siyah bir şey.
Ben de siyah bir şey görüyorum fakir. <laughs> Tamamdır.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Şöyle desek, şunu kırsam.
Şöyle. Şunu da alalım arkadaşlar şöyle. Bunun
Birazcık garip mi durdu bu ya?
kırmızısını alalım. Tamam. Oo tamam. Şunu da alacağız. Şöyle yapalım.
Ha, bitti benimki, bitti, bitti, süre de bitti.
Tamam fakir, bak sakın bakma bak, yoksa kaybedersin.
Tamam.
Ben de şöyle tamamlayayım arkadaşlar. Az kaldı benim de. Hadi bakalım doktor ailesi, şunu yapalım ya. Şöyle yapalım. Tamam. Daha sonra şunu şöyle yapalım.
Yukarıdan baksam mı acaba ya?
Fakir bak bakarsan kaybedersin ha, söylüyorum sana.
Tamam ya, bakmıyorum. Şöyle beni görmeden kenardan baksam.
Ya fakir hile yapma dedim sana ya. Allah Allah.
Ya ne iyisi ya? Sen beni nereden duydun? Şöyle baksam.
Sesin geliyor fakir. <laughs> Hayır fakir bak.
Tamam tamam.
Bak gördüm senin parmak ucunu gördüm ha.
Nasıl gördün ya?
Parmak ucun gözüktü. Dibine kadar gelmişsin. Allah Allah, ayıp ayıp.
Gölgemi mi gördün acaba?
Evet evet, gölgeni gördüm fakir.
He, o zaman tamam. Bu taraftan baksam.
Tamam, şunu da şöyle koyalım. Hayır fakir, hile yapıyorsun, bakma ya. Allah Allah.
Nerede? Neredesin ya? Üf, kafam karıştı benim ya. Allah Allah.
Hop şunu da şöyle yaparsam, Allah Allah, bu olmuyormuş, neyse. Bunu böyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Çok az kaldı fakir.
Tamam, bekliyorum.
Şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. Allah'ım inşallah aynısını yapmamıştır fakir ya. Şunu da şöyle yapalım. Tam bunu da kıralım şöyle. Tamamdır.
Ya hadi ya.
Tamam.
Kaç dakika kaldı?
Tamam tamam, bitmek üzere. Bitti galiba hatta.
Tamam. O zaman burayı nasıl kıracağız? Nasıl açacak burası?
Bir saniye fakir. Şunu da bir yapayım arkadaşlar. Son kez. Tamam. Bunu da yapalım. Tamam. Fakir bitti benimki. Seninki de bitti mi?
Bitti. O zaman ben bu ortadaki şeyi kırıyorum.
Hayır hayır, kırma sakın. Dur fakir ya. Önce ben gelip bakacağım. Şimdi arkadaşlar fakirin yaptığına bakıyoruz.
Tamam, ortadaki yeri açalım işte.
Hayır fakir, geldim ya, açmak yok.
Ya şöyle açayım ya.
Oo. Fakir bu ne?
Ne, nasıl ne ya?
Oha, benim yaptığımın aynısını yapmışsın. Her şey aynı.
Hadi canım oradan. Dur bakayım.
Arkadaşlar
Oh, oh, bir dakika. Lan.
fakir aynısını yapmışsın yaptığımın. Ya fakir hile yapma dedim ben sana, niye bakıyorsun ya?
Ya niye baktın? Ya niye bakıyorsun?
Fakir ne bakması, gözünü seveyim. Bana bak, geç çabuk yerine, blokları da yerine getir, hile yapıyorsun bak. 1-0 yeniksin şu anda, geç yerine hadi.
Ya.
Kır hemen.
Sen hile yapıyorsun, sen hile yapıyorsun. Ben niye yapayım hile?
Ya fakir gözükmüyor, blok gözükmüyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ben de gözükmüyor. Ben niye hile yapayım?
Fakir çabuk yerine geç bak, 1-0 kaybediyorsun zaten. 2-0 olursa kaybedersin. Büyük ödül benim olur.
Ya
<laughs>
of, bu sefer yeneceğim. Benim yaptığımı yapma bir daha.
Tamam. O zaman bu sefer arkadaşlar ben belirliyorum. Fakir, o zaman bu sefer istediğin bir kafa evini yap.
İstediğim bir kafa evi.
Aynen öyle fakir. Şöyle kıralım arkadaşlar, tertemiz yapalım. Tamam, ben temizledim burayı. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Şöyle kır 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 kır.
Kimin kafasını yapsam ya? Aa, Zombi kafası mı yapsam? Dur bakayım.
Ben kimin kafasını yapsam acaba?
Aa!
Söylemiyorsun fakir kimin kafasını yaptığını ya.
Creeper!
Sonra aynısını yapıyorsun ha.
Tamam. Tamam ben o zaman bak ben söylüyorum sana ne yapacağım. Sen gidip aynısını yapma. Ben iskelet kafası yapacağım.
Tamam fakir, ben de iskelet kafası yapacağım. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.
<laughs> Yo ben şaka yapmadım.
Tabii ki yapmayacağım. <laughs>
Ben iskelet kafası yapacağım. Yapma iskelet kafası.
Arkadaşlar şu an beni duymuyor. Fakir var ya 7 7 tam bir enayi olmuş. <laughs> Videoyu da beğenin arkadaşlar ne olursunuz. Baksanıza yaptığınızın aynısını yapıyorum. İnanamıyor. <laughs> Devam etmeliyiz, devam etmeliyiz. Daha komik oluyor. Hadi fakir başlıyorum ben.
Tamam.
Şunları atalım şöyle.
Şöyle zombi yapayım ben en iyisi. Tamam. Green terakota alsam.
Tamamdır.
Yok konkret alacağım. Ha bir de bilek alsam.
Tamam, ben de arkadaşlar o zaman ben de ne yapayım? Ben de bu kafadan yapayım. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Bak fakir yine aynısını yaparsan gerçekten var ya kaybedersin ha.
Tamam diyorum ben iskelet yapacağım. İskelet yapacağım, iskelet.
Tamam fakir, o zaman ben de farklı bir şey yapıyorum.
Tamam.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Bakalım önce bir. Bence bu olsun ya arkadaşlar. Bu bayağı güzele benziyor. Şunu da şöyle yapalım. <laughs> Arkadaşlar inanamıyorum. Gerçekten inanıyor biliyor musunuz?
Şöyle koysam.
<laughs> Nasıl gidiyor fakir?
Şimdi 1, 2, 3, daha yeni başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben de yeni başladım. Şunu da şöyle koyalım.
Tamam. 2, 3, 4.
Şöyle yapalım. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şöyle.
Tamam. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Burayı da yaptım. Çok güzel oldu. Tamam, burası oldu. Şimdi bu tarafı yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fakir benimki bitiyor.
Benimki de bitiyor, benimki de bitiyor.
Aklına bile gelmeyecek yaptığım şey fakir.
Hadi bakalım, yok ya.
Arkadaşlar hala yapmadığımı sanıyor. <laughs> Bu arada fakir zeki arkadaşlar, şu an bunu anlayabilir. O yüzden üçüncüyü değişik yapmamız lazım. Daha da değişik bir troll yapacağız. Şimdi şu tarafı da yapıyorum ben. Fakir bitmek üzere benimki.
Tamam benimki de bitecek neredeyse.
Şöyle yapalım. Tamam, burayı da yaptık şöyle. Şunu da silelim. Tamam, burası da oldu. Başka ne yapalım?
Tamam, bu da böyle. Ve son olarak bunları ekledim mi var ya. Uy, bitti. Mükemmel gözüküyor.
Oha fakir ya, ne ara yaptım? Bekle ben de yapacağım.
Hey, hey, hakem, bitir maçı, bitir maçı bitir. Ben kazanacağım.
Hayır ya, öyle bir şey yok fakir, az kaldı. Ben de yapıyorum. Bekle azıcık, ne olacak ya, Allah Allah. Şöyle yapalım.
Aa, ben bir şey daha buldum. Şöyle, şunu da yapacağım.
4, 3, 4, şöyle şöyle, tamam.
Şöyle.
Bunlar da böyle. Bakalım arkadaşlar. Tamam.
<laughs> Tamam. Sonra şöyle.
Arkadaşlar şimdi fakirin aşağı koyduğu bloklardan birazcık farklı koyacağım. İzleyin, fakiri çıldırtacağım. Hep de aynısı olmasın. Vallahi anlar yoksa. Tamam, burayı da yapalım şöyle.
Nasıl yapsam ya bunu?
Şuna bakalım. Tam bu da şu galiba. Şöyle yazalım. Bakalım hangi bloklar var. Şunlar olabilir sanki. Evet evet, bunlar güzele benziyor arkadaşlar. Böyle olsun. Şöyle hemen yapalım. Bakayım. Bunun yerine bu olabilir. Bu da çok farklı oldu.
Uy, çok güzel oldu.
O zaman biz de arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şu nasıl olur acaba ya? Oo, bir dakika bir dakika, bu da güzel olabilir. Bakalım.
Tamam ya hakem, süre bitti hakem.
Bir dakika fakir, ne süre bitmesi ya?
Ya.
Şöyle yapalım. Bakalım bir.
Şimdi yukarıdan baksam nasıl olur acaba?
Ya fakir hile yapayım deme bak ha.
Tamam ya. Senin kulakların bu aralar iyi çalışıyor ya.
Tabii ki çalışacak fakir, Allah Allah.
Neyse sen uyurken ben su dökeyim de kulaklarım duymaz.
Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, bence oldu. Tamam fakir, benimki bitti.
Tamam o zaman açıyorum.
Tamam açma açma, bir dakika bir dakika, önce ben bakacağım.
Ya hayır öyle bir şey yok, aynı anda.
Bakalım. Oha fakir ya, yine aynısını yapmışsın ama.
Ne? Ne oldu ya? Sinirlenmeye başlıyorum ha.
Ya fakir bak, gerçekten yine aynısını yapmışsın bak.
Aynısını yapmışsın.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Fakir tam bir kopyacı. Bunun oyun da oynanmıyor ya.
Bu işte bir terslik var ya. Nasıl oluyor bu?
Bakın bakın arkadaşlar, bıyıkları da değişik yapmış çaldığı belli olmasın diye. Ulan fakir, utanmıyor musun çalmaya ya?
Ya ilk ben bitirdim ya. İlk ben bitirdim.
Ayıp sana ya.
Bir dakika bir dakika. İlk ben bitirdim. Sen çaldın.
Nasıl ben çaldım ya? Bana bak fakir, git çabuk eve telefonumu al gel. Sana ceza, yoksa bu sayılır 2-0 kaybedersin.
Of, gideceğim ya. Göreceksin gününü sen. Kazanacağım.
Aha gitti telefonu almaya. Arkadaşlar gerçekten gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Şimdi fakire son bir troll yapacağız arkadaşlar. Bu da ne olacak biliyor musunuz? Fakirin yaptığı yapıyı komple yok edeceğiz. Fakir şaşa kalacak. İyi izleyin şimdi. Nerede o? Heh, tamam gitmiş. Şimdi arkadaşlar şuradaki bloğa tıklayacağız. Daha sonra şuraya geleceğiz. Bunu yukarı çıkaracağız. Fakir gelmiyor değil mi? Tamam gelmiyor. Biraz daha yukarı çıkalım. Tamam. Burayı böyle arkadaşlar set 0 yapacağız. Tamam, şimdi de onu da yapacağız. Fakir bunu anlamayacak. Yapısı bittiğinde kaybedeceğim. Hadi bakalım, şimdi fakiri bekleyelim. Şöyle kırayım ben de. Of ya fakir, of ya. Nerede bu çocuk acaba?
Tüt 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 tüt. Kazanacağım. Ben kazanacağım.
Şuraları kıralım arkadaşlar. Fakir de geliyor zaten. Hoş geldin fakir.
Tüt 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 tüt. Aa bunu niye yaptın?
Neyi? Ben yapmadım fakir.
Allah Allah, bıraksana benim yerimi ya.
Dalga mı geçiyorsun? Yürü git ya. Şuna bak, şunu kırmakla uğraşıyorum zaten.
Allah Allah.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
He ben de şunu kırayım o zaman.
Tamam, kır kır kır. Hatta bunları neyse elimle kıracağım arkadaşlar ben. Şöyle kıralım.
Aa bir dakika ama ilk önce şeyi yapayım.
Şu duvarı getir.
Şöyle şurayı açayım aynen.
Bakayım mı fakir? Aynısını yapmışsın, of ya. Sakın gelme bak fakir ha.
Sen yaptın ya. Sen yaptın.
Arkadaşlar şöyle kıralım. Tamam, bu sefer ne yapıyoruz fakir?
Aa telefonunu vereyim sana, dur getiriyorum vermeye.
Dur dur dur, ben gelirim fakir. Dur dur dur, gelme dur. Ha geldim.
Niye ya? Telefonunu getireceğim işte.
Ya ne gerek var fakir ya? Ayağın yorulur senin, ver ver. Tamam, teşekkürler fakir.
Allah Allah. Bir dakika ya. O nasıl oldu ya? Ben telefonu almaya giderken ayağım yorulmadı da şimdi mi yorulacak?
Ya bir şey olmaz fakir. Bu arada video...
Sen bir şey mi saklıyorsun?
Haydi ne saklayacağım ya? Yapı kapışması yapıyoruz. Bana bak, videoyu beğenmelerini söyle bari. Yapı kapışması istiyor musun?
Tamam dur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olun ve daha fazla yapı kapışması için videoyu beğenin. Neyse hadi fakir, sen seçiyorsun bu sefer.
Hadi başlayalım. Bir dakika ya, konuyu değiştirdin. Hey hala soruma cevap vermedin ya.
Ya fakir ne oldu, ne oldu?
Az önce niye öyle bir şey yaptın? Benim oraya gelmemi niye istemiyorsun?
Fakir istiyorsan gel de yani, yarışmaya başlayacağız. Zaman geçiyor, video akıyor, video video.
Ama ben zeki bir insanım. Bak burada bir şeyler dönüyor sanki.
Sen zeki olduğun için bu konuyu tartışmaya gerek bile yok bence. Hemen başlamalıyız.
İyi tamam başlayalım. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım fakir?
Bir Ne yapalım? Ne yapsak ya? Hayvan mı yapsak?
Bence de hayvan yapalım fakir. Zaten hayvanın da bu sefer aynısını yaparsan fakir, daha seninle oyun boyun oynamam, onu da söyleyeyim, hileci.
Tamam, hayvan yapalım o zaman.
Şöyle kıralım arkadaşlar. Her tarafı temizleyelim. Tamam, benimki bitmek üzere, bitti hatta fakir.
Ne? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır hayır, temizliyorum yani. <laughs> O kadar da hızlı değilim ya.
Ha.
Ben senin gibi hileci miyim? <laughs>
Yo, ben hileci değilim bir kere.
Şunları kıralım şöyle.
Aha, ben ne yapacağımı buldum. Şöyle ben başlıyorum yapmaya.
Tamam o zaman ben de başlıyorum fakir.
Oo.
Eğer bu sefer de aynısını yaparsan fakir, tamamen oyunu kaybediyorsun, haberin olsun.
Ya niye sen kaybetmiyorsun da ben kaybediyorum?
Sus ya, hile yapıyorsun anca. Tamam.
Yo işte bile. Şöyle. Sonra şunu yapacağım. Sonra bunu yapacağım. Tamam.
Ben ne yapsam acaba ya?
Güzel.
Ben de şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bunu var ya fakir gelip yine çalarsa daha da fakirle oynamam zaten.
Şimdi.
Yeter ya.
Ya ben çalmıyorum bir şey ya. Yalan konuşma.
Aynen çalıyorsun fakir ya.
Yo çalmıyorum.
Tamam, şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım.
Tamam. Şöyle bunu koyduk. Uy, mükemmel yapıyorum.
Fakir bu arada benimki de efsane oluyor biliyor musun?
Aha. Allah Allah. Burada bir blok koydum kırıldı.
Şöyle yapalım.
Göster bakayım kendini. Görünmez misin yoksa sen? Hemen göster yoksa hile sayarım. Neredesin?
Ya fakir ne görünmezi, görmüyor musun kardeşim? Yapı kapışması yapıyorum ya.
Ha.
Allah Allah, hadi git işine.
Ne bileyim ya, bir an kafam karıştı. Bu işte bir terslik var ya.
Oo, arkadaşlar anlayacak diye ödüm koptu. Neyse devam edelim. Hadi fakir ya, zaman akıyor zaman akıyor.
Benim gibi bir zeki. Tamam ya, dur ya, tavuk yapıyorum şurada. Ay!
Şöyle ben de yapayım arkadaşlar.
Bir şey duydun mu?
Tamam. Yo. Ya fakir dikkatimi bozuyorsun, sus artık ya.
Huh. Az kalsın duyacaktı ya. Tamam, çok güzel yapıyorum. Vallahi çok güzel yapıyorum. Şöyle yapsam. Tamam.
Şöyle şunları şöyle.
Vallahi bayağı uğraştım buna yalnız he.
Harbiden fakir benimki var ya efsane oldu biliyor musun fakir, çok az kaldı.
Ya benimki kadar güzel olmasa da bakacağız artık.
Yo yo, oldu oldu, görürsün birazdan. Bak çok beğeneceksin benim yaptığım şeyi fakir.
Bakacağız bakalım.
Tamam, burasını da yaptım.
Tamam. Şimdi şuradan şöyle tıraş edeyim şunu. Tamam. Allah fazla tıraş edeyim.
Aynen, ben de burayı böyle yapayım. Tamam, bakayım oldu mu? Oldu gibi. Tamam, bunları da böyle yapalım. Bu da oldu gibi. Tamam, şurayı yapmaya gerek yok bence arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Bence gayet iyi oldu ya, biliyor musunuz? Hatta şöyle biraz daha yapalım arkadaşlar. Tam böyle tombul bir görüntü verelim. Şöyle tombul olsun bu da. Şöyle.
Tamam mı?
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Tombul bir hayvan yapıyorum. Sen ne yapıyorsun fakir? Hadi birazcık tüyo verelim birbirimize. Seninki neye benziyor?
Beyaz.
Ha, benimki de o renklerde bir şey.
Bak bu kötü. Bu sefer hile senden sayarım. Vallahi sen yaptın sayarım. Bana ne?
Ya fakir ne hilesi, gözünü seveyim.
Tabii ilk bitiren hile yapmamış olur. Hadi bitti.
Tamam. Da benimki uzun biraz fakir ya.
Bitti.
Benimki tombul bir hayvan.
Tamam o zaman bana hile diyemezsin.
Tombul tombul.
Bana hile diyemezsin.
Orasını bilemem fakir vallahi. Hile de yapmış olabilirsin. Şöyle bakalım. Tamam, yapalım şöyle. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar.
Hadi ya, hakem süre, hakem süre.
Ya fakir tamam, gözünü seveyim, 2 dakika dur ya. Tamam, burayı da böyle yaptık. Fakir bak aman diyeyim bakayım deme ha. Şöyle yapalım.
Birazcık baksa.
Hayır fakir ya, bakamazsın, öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Aa, kamera baksa ben bakmış olmam ki. Kamera, monitör.
Tamam, benimki bitti fakir.
Şöyle.
Arkadaşlar şimdi yorumlarda kimin kazandığını siz belirleyeceksiniz.
Dur ya, benimki bitmedi, gelme sakın.
Önce fakirinkine bakacağız.
Şöyle.
Fakir geliyor.
Şunu koysam.
<gasps> Kamera koyuyor.
Ay, ay, ay.
Ayıp değil mi ya? <gasps> Oha, çok güzel olmuş.
Bak. Aha, vallahi.
Hadi o zaman sıra bizimkinde arkadaşlar. Gel fakir, gel, takip et beni, gel.
Tamam, açayım seninkini, dur.
Gel gel, direkt gel.
Ben açayım. Direkt mi geleyim? Tamam.
Evet gel gel, bak nasıl duruyor. Çok güzel olmamış mı fakir?
Lan benimkinin aynısı bu gene.
<laughs> Fakir bir de arkana bak.
Oh, bu da ne böyle?
<laughs>
Lan. Dur bakayım. Bak, bak, bak. Oha, siyah. Hani siyah nerede?
Arkadaşlar daha fazla troll videosu istiyorsanız videoyu beğenin.
Siyah? Hile, hile.
Vallahi geliyor, silah çekti.
Silahım nerede benim? Silahım nerede?
Daha fazla troll için videoyu beğenin.
Silahım nerede? Silahım nerede?
Abone olmayı da unutmayın.
Aa, yaktım şimdi seni.
Fakir ne oldu? Enayi kandırdı seni. <laughs>
Dedim lan, ben biliyordum, ben biliyordum. Ödül nerede? Ödülü ben kazandım. Hile yaptın sen.
Aa dur, ödülü vermeyi unuttum ya arkadaşlar. Neyse fakir o zaman ödülünü verelim. Şimdi fakir önce yaratıcı moddan çıkman gerekiyor. Sonra gözlerini kapatacaksın.
Tamam, şöyle. Tamam, onu da yaptım.
Hazır mısın?
Aha.
İçinden 10'a kadar say şimdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar, videoyu beğenin.
Sen ölüm fermanı.
<laughs>